Evet gençler, yeniden merhaba. Ee, beşinci üniteyle devam ediyoruz. Kur'an ı Kerim'in temel özellikleri. Hazırsanız başlayalım. Evet, ünitenin başında da Kur'an ı Kerim'in temel özelliklerinden bazılarından bahsettik. Ee, burada daha derli toplu bir şekilde işlemeye çalışacağız. Evet, Kur'an ı Kerim'in temel özellikleri. Kur'an ı Kerim insanları iyiye, doğruya ve güzele yönlendirir. Amacı budur. Ee, insanların lehinedir bunlar. Ee, birinci olarak bunu söyleyelim. İkinci olarak Kur'an insanları kötülüklerden sakındırır. Ee, burada ayette de belirtiliyor. Nahl suresinin doksanıncı ayetinde diyor ki muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, akrabaya karşı cömert olmayı emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar. İşte Allah aklınızı başınıza alasınız diye size böyle öğüt veriyor. Tabi bu ayeti cuma namazından hatırlıyoruz. Ee, İmam Efendi'nin hutbede okuduğu bir ayet. Dolayısıyla burada e, insanları kötülüklerden sakındırıyor. Bu ayet ne diyor? Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar. Evet, diğer bir özellik şudur. Kur'an ı Kerim insanı düşünmeye ve aklını kullanmaya yöneltir. Birçok ayetin başında e, şöyle vardır. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz diye böyle vurgular vardır. Burada örnek verdiğimiz ayette de e, işte e, ne diyor ki onlar sözü işitirler ve en güzeline uyarlar. İşte onlar Allah'ın kendilerine hidayet erdirdiği kimselerdir ve onlar temiz akıl sahipleridir. Evet, akıl, akla düşünmeye Kur'an ı Kerim vurgu yapmaktadır. Kur'an ı Kerim hak ile batılı, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, iman ile küfrü, helal ile haramı birbirinden ayıran bir kitaptır. Furkan'dır değil mi? Furkan ismini e, aslında burada niteliyor. E, bu özelliğiyle Kur'an ı Kerim Furkan'dır. E, bunu söyleyelim. Kur'an ı Kerim isimlerinden yine vurgulayalım bunu, unutmayın. Karşınıza çıkacak en önemli isim Furkan'dır. E, onu da söyleyelim. Evet, diğer bir özelliği Kur'an ı Kerim insanlara yol gösterir. Kılavuzdur yani. Kur'an ı Kerim Müslümanlara dünya ve ahiret hayatına dair pek çok konuyu açıklayan bir kitaptır. Birçok konu yer almaktadır. Bunların temel konularını anlattık ama sadece onlardan ibaret değil Kur'an ı Kerim'in konuları. Evet, burada kısa kısa da söyledik. Bu da sizin için e, akılda kalacak e, güzel bir özet oldu. Kur'an ı Kerim son ilahi kitaptır, hidayet kaynağıdır, mucizedir, yani benzeri yoktur. Ee, insanları karanlıktan aydınlığa çıkarır, insanın hayatını anlamlandırır, kılavuzdur, müjdeleyici ve uyarıcıdır, mutluluk kaynağıdır, rahmet ve şifa kaynağıdır, Hikmet dolu bir kitaptır. Sözlerin en güzelidir. İnsanları düşünmeye sevk eder. Korunmuş bir kitaptır. Yani değiştirilmesi mümkün değildir. Anlaşılır ve kolaylaştırılmış bir kitaptır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in bazı özellikleri. Tabi siz de buraya eklersiniz. Ee, eklemeniz mümkün. Böylece Kur'an-ı Kerim'in özellikleri konusunda bitirmiş olduk ve son konuya geçeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.